Gençler, videoya geçmeden önce sizlere Casehug'ta 10.000 dolara geçkin çekilişlerimi göstermek istiyorum. Sadece Berkay koduyla minimum 2 dolar üstü yatırarak ekranda gördüğünüz bu 3 tane eldiven artı olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane skin'e katılıp ek olarak M9 Bayonet Marble Fade'e aynı anda katılabilirsiniz. 5 dolar üstü bir yatırım yaparsanız da Berkay koduyla burada gördüğünüz bir eldiven var. Buna katılıp ayrıyeten Huntsman Knife Lore var. Buna katılabiliyorsunuz. 10 dolar üstü yatırım yaparsanız da burada bir tane daha eldiven var. Buna katılıp ayrıyeten Falchion Knife var. Buna katılabiliyorsunuz. 20 dolar üstü ise Stiletto Knife Doppler, 30 dolar ve üstünde Karambit Atronic, 50 dolar ve üstünde ise Karambit Lore var. Bilginiz olsun. Şimdi videoya geçiyorum. Gençler, videoya geçmeden önce ekranda gördüğünüz 700 TL değerinde skin'i sizlere hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gereken tek şey videoya like atmak, yorum atmak ve Discord'unuzı yorumlara yazmak ve açıklamalardan Discord sunucuma katılmak. Şimdi videoya geçiyorum. Evet beyler, Casehug'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz kardeşim. Casehug'dayım. 2400 dolarım var. Gene bunu burada deneyeceğim ama öncesinde bakın burada artı var. Bu kısma tıklayıp sağ üstten buraya Berkay yazıp uygulaya basınca ilk olarak bedava 1 dolara kazanacaksınız. Ve Berkay koduyla her bu ekleyişinizde %20 fazla bakiye alabiliyorsunuz. Mesela diyelim 100 atacaksınız 120 oluyor. 10 atacaksınız 12 oluyor gibisinden ve videoya geçiyorum. Şimdi beyler 2400'ümüz var kardeşim. Gene buradaki kasalardan gitmek istiyorum. Hiç denemediklerimizden gideceğim özellikle. Mesela bakın burada %10 boombox vardı. Bunu zaten denedik ama bunun jokerlisini bir denemek istiyorum. 365 dolar ama beyler %14, hadi bunu da sayalım. %21 ile geri veriyor. %21 ile geri veriyor ama %7 ile yani 2500 muazzam bir oran. Bunu tutturmak istiyorum. O yüzden şöyle hızlı olmadan önce bir patlatacağım abi 365 dolar. Tabi ilkinden göte girecek. İlkinden göte girecek. Bir daha patlatıyorum. Umarım hızlı bir batış olmaz. Şu an sanki biraz öyle olacak gibi bir vibe aldım. Öyle bir vibe aldım. Vibing bro. Bro vibing. Artık bir karambit. Tiger Tooth. Gelmiyor mu? Ne oldu orada? Bir şey attı 300'lük, göremedim. Ne attı oğlum orada 300? 302 atmış yani. Battık beyler. Galiba battık abi. Evet. Temiz battık. <laughs> 874'e kadar battık bile şu an. Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. Ben böyle bir şey tahmin etmiyordum. Yani Bang Bang'e mi geçsek acaba gene? 302 dolar bu da ama çok pahalı ya. Abi bu kadar pahalı yapmayacağım. Onun yerine şu Berkay'ınkinden denemek istiyorum diyeceğim. O da çok pahalı, 388. 777 yapıyor zaten iki tanesi. Şöyle vursak yalandan. İki tane %20 tutturur muyuz? Bir tanesini tutturduk ama zarar çünkü yani 898'lik gelmesi gerekiyor. Şu an açamıyoruz bile iki tane. 614'e kadar geriledik. Bok gibi başladık. Niye böyle oldu? Yani inanılmaz kötü başladık beyler şu an. O yüzden 614 ile çok riske atmak istemiyorum aslında ama. Yani 614 ile %50 kasasına geçsek şöyle. Joker'e ne kadar bunun? 185 dolar. Yani çok zor kasa ya. Oranları bayağı sıkıntı. Ama şöyle 4 tane açamıyoruz da 3 tane patlatabiliyoruz. 556 dolar. Taç var. Ve geldi galiba taç. Gelmedi ama zarar. Zarar abi. Daha fazla açamıyoruz. Evet, bunun normalini deneyeceğim bir beyler. 162'ye. %50 dolar bir kasa zaten. %50 bir kasa pardon. İlkinden Güzel, tamam, çıtır bir kar var. 779'a geri geldik ama daha çok fırın ekmek yememiz lazım. Yani buradan da bir şeyler var mı? Bakiyeyi geri aldık diyebiliriz. Bir daha vuruyorum. 617. Ve ne var? 236. Oğlum iyi gidiyoruz lan şu an. Bir tane daha vuruyorum. Hadi oğlum. Ya benim ağzımın yayını siler. Benim ağzımın yayını var ya, böyle alın çat çut pat küt. Yok edin beni. Yani yok edin abi. Sattım şunu, bir daha açıyorum. Hadi oğlum. 0.73 iyidir bu arada. Ama yani 30 dolar için olmaz. Taç gerekiyor şu an bize. Taç geldi. <laughs> Aynen kanka. Kesin gelmiştir taç. Yani hala 690'dayız beyler. Şöyle bir şey yapacağım. Şu Farm Gloves'a geçeceğim tekrardan 144 dolar değerinde. Tamam mı? Şöyle 4, 5'li açamıyoruz ama 4'lü açabiliyoruz. Ya Hero olacağız ya Merro olacağız. Şu an Hero mu olduk? Bir tık Hero olduk. Bir 5'li daha patlatıp buradan da vurursak bugünü kurtardık abi. 916 aynı. Hatta bir tık kar. Bir daha vuruyorum. Hadi oğlum lan. Gene ver sağlam şeyler. Bir tanesini verdi en azından. Birazcık zarar yaptık. Önemli değil. Bir daha vuruyorum. 3 eldiven. Zınk. Hadi. 2 eldiven verdi gene. 917 bir daha. Abi zorlamasak mı? Zorlayacağım. Vallahi zorlayacağım. Keşke zorlamasaydım. Keşke zorlamasaydım. Harbi keşke zorlamasaydım. Keşke zorlamasaydım.